Sela sesleri, siren sesleri birbirine karışmıştı. Her mahallede maden şehidi cenazesi, selası, hangi camiye gitsen cenaze namazı, yani kim kime gidip kim kimin namazına duracak, kim kimin mezarını, cenazenin salından tutacağına sapıtmıştık. Kamyonlarla, tırlarla çevre il ilçelerden tabut taşıdılar buraya. Tırlarla tabut taşınan tek şehir Soma'dır. Bu acıyı yaşamayan bizi anlamaz. Evlat acısı görmeyen acı yaşadım demesin. Eşi ölene dul derler. Anası ölene öksüz, babası ölene yetim. Evlat ölen anaya babaya bu acıya bir isim koyamamışlar. Bunun tarifi yok.